Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Kuba X-Boss'umuzun motor yağını değiştireceğiz. Bunun için gerekli malzemeler 1 litre yağ, 1 adet de 17 anahtar. Ben bunu sizden önce bir gevşettim. Bakın tam şuradaki vida. Şu. 17 numara olur zaten, öbürünün olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu açıyoruz. Öncelikle yağ tapamızı da çıkartıyoruz. Yağ çubuğumuzu. Ondan sonra şunu gevşetiyoruz. Evet. Ve yağımız geldi. İyicene süzülmesi lazım. Böyle de bir bidon kesin. 2,5'luk. Rahatça aksın. Bez tabii ki olmazsa olmazlarımızdan. Servislerde yüksek fiyatlar istendiği için kendimiz değiştiriyoruz. 60-70 lira, 90 lira isteyen servisler varmış. Bunlar tabii ki sorun değil. Bunlar için garanti bozmaya değmez ama yani 160 lira dedi bana servis. Gerçekten değmez yani. Bir cıvata sökeceğiz. Üstten de dolduracağız. Hepsi bu yani. Motorumuzu biraz sallıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Dışarıya akıtmadan bunu almamız lazım. Doğaya zararlı bir yağ. Böyle motorumuzu sallayıp içinde hiçbir şekilde yağ kalmamasına gayret ediyoruz. Evet arkadaşlar, yağımız süzüldü, artık damlıyor. Bunu bekleyemeyeceğim. Bu kadar da bir şey olmaz. Vidamızı geri takıyoruz.
Baba.
Şöyle 17 anahtarımızla biraz sıkıyoruz. Çok da sıkmanın bir anlamı yok. Unuttuğum diğer bir gerekli malzeme huni. Olmazsa olmaz. Yağımızı açıyoruz arkadaşlar. Evet.
Tutuyor mu baba?
Sen telefonla bizi çek oğlum. Tut böyle. Tut. Bak burayı çek, tamam mı? Burayı çek, burayı. Oğlumuzun yardımıyla da tekrar kaldırıp kontrol ediyoruz. Yağımız yeterli bakın. Kapatıyoruz.
Ben arabayı da çekeceğim şimdi.
Neyi oğlum?
Arabayı.
Arabayı karıştırma.
Hı?
Ve daha sonra
Bu boş mu?
dolu oğlum. Ver bakayım oğlum.
Ben arabayı da çekeceğim şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim deyip marşımıza basıyoruz. İşlem bu kadar. Abone olmayı unutmayın.